Merhaba arkadaşlar bugün Miray'a yeni aldığımız mutfak setiyle Miray size yemek yapacak. Öyle mi Miray? Yemek mi bugün sen bize yapacaksın?
Evet.
Hangi yemekleri yap yapacaksın? Bu mu, bu mu mutfak setiyle?
Çorba.
Evet arkadaşlar bugün Miray size çorba yapacak. İlk işlemi kardeşi de yardım edecek. Geçelim sen de. Kardeşi de yardım edecek. Evet. Bu da k- kardeşi Ahmet. Evet. Yavaş yavaş başlayın. Önce çorba için su lazım. Evet. Miray'ın suyu. Yapın hadi siz. Yap hadi Miray.
Hemen yapayım.
Yapın siz hadi. Çorba, çorba işlemini. İlk önce ne yapıyoruz?
İlk önce tuz dökeceğiz.
İlk önce suları koyuyoruz. Tenceremizin içine suyu koyuyoruz.
Ve ilk önce
Tenceremizin içine ilk önce suyumuzu koyuyoruz. Koyduk.
Evet.
Evet.
Miray sen de altını hadi sen de yak.
buna da koyacağız.
Onu bir onu bir şimdi koymayalım. Altını hadi sen de yak. O çorbamız çorbamız pişsin yavaştan.
Altını
Ellerinizi yi- ellerinizi bir yıkayın. Pişt, pişt, pişt. Ellerinizi yık yıkayın. Evet.
yıkadık. Şimdi
Çorbamız ço- çorbamız yavaştan pişiyor. O zamana kadar siz de bir kahve için.
çorbamızı
Hemen bir kahve için.
çorbamızı pişmiş mi diye karıştıralım.
Aa kahve döktürdü.
Evet. İç.
Çorbamızı karıştırdık. Bu pislendiği için çorbamızı buraya koyuyoruz. Onları en son yıkayacağız. Şimdi kahve koyuyoruz. Gel. Sana da dökelim.
Pişirelim evet.
Bana dökmedi.
Tavamımızı da ayrı bir yemek de yanında yapalım. Tavamıza da azıcık su koyalım Miray.
Bunlar da pislendi.
Ben dökeceğim ben.
Tava sen koy, evet sen koy.
Koyayım.
Tavamıza da ayrı bir su koyalım. Evet. Çorbamız çorbamız hala pişiyor. Çayımızı da de- demleyelim arkadaşlar. Çaydanlığımıza ç- çayımızı da arkadaşlar demleyelim. Evet Miray. Çayımızı da de- demleyelim arkadaşlar.
Şimdi şimdi çorba pişti. Çorbamızı buraya koyalım. Bu burada beklesin. Bunlar da burada dursun. Bunları hemen yıkayalım. Tamam. Bunları yıkadık. Bunlar da burada dursun.
Evet şimdi
Bunu da asalım.
Tavayla da hadi bir iyi yemek yap Miray sen.
Şimdi tavayla
Tavayla da iyi yemek yap. Orada bak tava.
tavayla şimdi size balık yapacağız.
Balığımızı da hadi iyi yapalım.
Evet.
Koyalım.
Koyma yavaş koy.
Birazcığını buraya koyalım.
Azıcığını oraya koyalım.
Ondan sonra buraya koyalım.
Evet. Yak hadi altını Miray.
Onu da yakacağız.
Yak.
Bunu da yakacağız.
Evet.
Ben yakayım mı?
Şimdi pişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar pis pişiyor, pişiyor.
Şimdi bunu da burada yıkıyoruz.
Evet arkadaşlar bir güzel temizleyelim öbür şeylerimizi de. Çayımızı da demleyelim.
Bunun da yeri burası.
Çayımızı da demleyelim. Tavamızın üstünü k- kapatalım.
Tavamızın üstünde bununla kapatalım.
Tavamızın üstünü kapatalım.
Hem de o soğumuş olur. Kapattık. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. O zamana kadar
O zamana kadar siz de bir çay için. Çay içelim evet. Miray iç sen de çay.
al, al iç bunu koyalım.
O çayı sen iç. Yavaş iç çayını. Evet. Çayımızı da içelim. Evet.
Sen içemiyor.
İçebiliyorum.
Bakalım şimdi tavamızdaki yemekler pişmiş mi? Tavamızdaki ye- yemeklerimiz pişmiş mi? Evet. Onu k- kenarıya alalım arkadaşlar. Onu iki kenarıya alalım. Miray bakıyor tadına pişmiş mi?
Evet.
Bak çok güzel pişmiş. Şu an çorbamıza bir de bakalım arkadaşlar.
Evet balık.
Bak Miray pişmiş mi? Evet pişmiş mi
Evet pişmiş.
Şimdi şimdi arkadaşlar size bunları sunacağım.
arkadaşlar? Evet. İkram e- e- edelim.
Evet.
Evet.
Şimdi çorbamızı kaşıkla koyalım. Tamam koyduk.
Evet arkadaşlar.
Şimdi balığımızı koyalım çatalla.
Ben de koyayım.
Çatalle.
Ben de koyacağım ama.
Koyalım sen de. Koy balığımızdan koy sen de Miray. Evet. Koy Miray. Aferin. Aferin. Evet arkadaşlar bugünkü yemeğimiz de böyleydi. Görüşürüz de Miray.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlarına.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.